Buldum. Skor falan yazıyor. Şut çekiyoruz. Levelimiz yazıyor. Level 2. Skor 290. Atıyoruz şut, şimdi şut çekiyoruz yani bu oyunda. Böyle barajlar falan var. Free kick çekiyoruz. Hadi bakalım. Ve gol attık. İlk golümüz. Ve ikinci gol. Hadi. Ah be. Level 3 şu an. Abi nasıl oluyor ya? Olmaz öyle şey. <clears throat> Kaleci hayvan gibi topun üstüne doğru gittiği için atamıyoruz arkadaşlar. Oyunun ismini söyleyeceğim arkadaşlar. Birazdan. Ay müthiş attık bu arada. Müthiş attık. 320 skorumuz var. Direkten döndü. Arkadaşlar yarın benim futbol kursum var. Bu arada bilmeyenler için kardeşim 4 yaşında, o da gidiyor futbola. Ben 10 yaşına girdim. Hadi. Hadi be. Evet bir daha şöyle <coughs> attık az önce 2 20 artı verdi. Oy 400 skorumuz oldu ve 30 artı. Hadi. Hadi be. Gol. Müthiş attık arkadaşlar. 40 artı verdi. Bakalım burada da direkten döndü arkadaşlar. Bir tane daha atabilir miyim? Arkadaşlar bu golü atarsam herkes bana abone olsun. Herkes değil de yani beni bir 4 yani 500 abone yapın. Attık sonuçta yani o kadar atıyoruz yani arkadaşlar. Ah abi tamam. Bunu atarsak Beşiktaş 2023'te şampiyon olacak. Ay 2024'te. Şimdi şey yapıyoruz. Hadi bakalım. Şaka yaptım dayı. Kim bilir ki kim şampiyon olacak. 2024'te Galatasaray şampiyon olur. Atmaya çalışıyorum bu arada, öyle Beşiktaş şimdi atmamak yok. Bunu atarsam Fenerbahçe.
Bunu atarsam Beşiktaş. Lan bunu da kurtardı. Bunu atarsam Trabzonspor. Bunu atarsam hiç kimse şampiyon olmayacak. Lan. Bir daha deniyoruz. Galatasaray olacak. Evet, kaleci kurtardı. Bunu atarsam Beşiktaş olacak. Abi nasıl olursun ya. Bunu atarsam Fenerbahçe. Oğlum bunu da kurtar. Bunu atarsam Trabzonspor. Of, tam da direkten döndürüyordu ya. Bunu atarsam Beşiktaş. Oho, dur bir daha. Bunu atarsam Galatasaray. Kurtardı. Bunu atarsam Beşiktaş. Bunu da kurtardı. Bunu atarsam Fenerbahçe. Oğlum bunu da kurtardı. Elimin ayarı yok herhalde. Bunu atarsam Trabzonspor. Oo yok. Bir daha. Bunu atarsam Galata. Of ya. Oğlum bunu atarsam Beşiktaş. Sonunda be. Bunu atarsam Fener. Ulan Fener ikinci çıktı. Bunu atarsam Trabzon. Ah, direkten döndü. Evet, Fener ikinci, Beşiktaş şampiyon çıktı 2024'te. 510 skorumuz. Gol attık. 10 artı aldı. Level 7. Size bir gün FIFA kadromu göstereyim mi? Müthiş oyuncular var. Icardi bile var. Bir kez kuzenimle konuşurken böyle FIFA oynuyorduk. Birkaç gün önce. Ya dün galiba. Evet, dün. Şöyle FIFA'da bir şey çıktı bana. 108'lik bir şey aldım. Arjantin. Arjantin. Galatasaray. Sonra kuzenim Icardi diye bağırmaya başladı. Sonra harbiden Icardi çıktı arkadaşlar. Harbi Icardi çıktı ama Beşiktaşlıyım, yine de Icardi'yi seviyorum. Abubakar Icardi çakar. Arkadan Quaresma saplar. <clears throat> Yine attık. Hadi şöyle bunu da atalım. Sizler için goller geliyor arkadaşlar. Sizler için. Hadi bakalım. Bir tane daha attık. Çok fazla atıyoruz ha. Arkadaşlar bu ne? Her golü atıyoruz. Derken kesti kaleci bizim golümüzü. Bunu atarsam herkes bana abone olacak. Neyse, olmazlar ki. Bunu atarsam kanalımın abonesi biraz çok fazla artacak. Ama 1 milyon olamayacak. Atacağım. At. Hadi. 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 Ah be.
Arkadaşlar bir tane video yapacağım. Tahmini 2023'ten <clears throat> 2020 bin 5'e kadar şampiyon olan takımlara tahmini şampiyonluklarına bakacağım. Yani şampiyonluk. Oğlum hiç anlatamıyorum işte. Atacağım bir tane video arkadaşlar. Atacağım. Onu da izlersiniz. Skor 1000 olunca videoyu bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle çaktık mı? Hadi hadi gol. 810. Buralara kadar <clears throat> geldik. Ulaştığım en büyük skor hiç hatırlamıyorum bu arada. Çok fazla skor açtım. Ve evet arkadaşlar, son bir kez daha atarsak videonun sonuna geliyoruz. Ama atamadık maalesef. Zaten maalesef niye atayım ki? Video bitmesin ya. Sonra hiç abone olmuyor. Zaten olmuyor ya. Neyse. Zaten abone olmuyorsunuz ki. Hiçbir videodan. Çok kötüyüz. Şimdi <clears throat> eskiden ne güzel abonemiz artıyordu. Çok iyi herkes izliyordu valla. Ama şimdi gittik arkadaşlar iyice. Hiç kimse videoları izlememeye başladı. Evet, son dakika, son saniye. Başlasın. Ve arkadaşlar 1010 skorumuz 1010 oldu. 1010, 1010, 1010. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Lütfen abone olun. Yani hiç abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Artık durduk iyice. Neyse hadi bay bay.